Merhaba, siyaset ve toplum ilişkisinin derinliklerine indiğimiz bu sohbete hoş geldiniz. Bugün siyasetin e, sosyolojik boyutunu biraz daha yakından inceleyelim diyoruz. Yani siyaset, iktidar, otorite, devlet, demokrasi, ideoloji, bu kavramlar hayatımızın e, tam ortasında aslında. Peki sosyolojik açıdan ne ifade ediyorlar? Gelin bu temel kavramları birlikte biraz daha netleştirelim, gündelik hayattaki yerlerini anlamaya çalışalım.
Kesinlikle. Yani bu terimleri evet sıkça kullanıyoruz ama aralarındaki bağlantılar, sosyolojik derinlikleri, bunları kavramak etrafımızdaki dünyayı okumak için çok önemli bence de. Bugün bu temel taşları hani sağlam bir zemine oturtmayı hedefliyoruz.
Harika. O zaman siyasetle başlayalım mı? En temel anlamıyla bir yönetim sanatı diyebilir miyiz? İnsanları, bir ülkeyi, devleti idare etme işi. Ama siyaset sosyolojisi sanki biraz daha farklı bir yerden bakıyor, değil mi? Yani sadece kurumlara değil, işin toplumsal boyutuna odaklanıyor gibi.
Aynen öyle. Siyaset bilimi daha çok hani devlet mekanizmaları, seçim sistemleri gibi daha formal yapılarla ilgilenir. Ama siyaset sosyolojisi siyasal olayların toplumsal kökenlerine bakar. Kültürel, ideolojik bağlamlarına, yani siyaseti toplumun geri kalanından ayrı düşünemeyiz aslında.
Anladım.
İşte tam burada iktidar ve otorite kavramları devreye giriyor. İktidar, en yalın haliyle birinin başkalarının davranışlarını, onların rızası olmasa bile kendi istediği yönde etkileyebilme kapasitesi. Güç yani.
Hı hı. Yani iktidar her zaman haklı ya da meşru olmak zorunda değil. Bir zorlama unsuru da olabilir içinde. Peki otorite? O sanki daha farklı bir şey. Gücün kabul görmüş, e, meşru hali gibi mi düşünmeliyiz?
Çok doğru bir nokta, aynen öyle. Otorite, iktidarın meşruiyet kazanmış halidir. Yani yönetilenlerin yönetme hakkını tanıdığı, gücün kullanımına rıza gösterdiği durumlar.
Rıza meselesi yani.
Evet, rıza. İşte bu meşruiyetin kaynakları neler olabilir sorusu da bizi Max Weber'in o klasik analizine götürüyor. Weber, otoritenin üç temel meşruiyet kaynağından bahsediyor biliyorsunuz.
Evet evet, o sınıflandırma oldukça aydınlatıcı. Birincisi geleneksel otoriteydi sanırım. Gücün kaynağını köklü adetlerden, hep böyle gelmiş inancından alması durumu. Krallıklar, aşiret yapıları falan.
Aynen, tam olarak bu. İkincisi, karizmatik otorite. Burada gücün kaynağı liderin şahsı. Yani ona atfedilen, inanılan olağanüstü, çekici özellikler. Kitleleri peşinden sürükleyen, onlara ilham veren liderler düşünün. Şey, bu tip otorite genellikle değişim ve kriz dönemlerinde ortaya çıkar.
Evet.
Ama lider gidince sürdürülmesi biraz zor olabilir tabii.
Günümüzde de karizmanın siyasetteki etkisi hala çok belirgin aslında, değil mi? Üçüncü tip ise modern toplumlar için belki de en belirleyici olanı yasal akılcı otorite.
Kesinlikle. En önemlisi belki de bu. Yasal akılcı otoritede güç kişilerden çok yasalara, kurallara ve makamlara aittir. Anayasalar, yasalar çerçevesinde belirlenmiş yetkiler söz konusu. Rasyonel kurallar yani. Modern bürokratik devletlerin temel aldığı otorite tipi budur. Yöneticiler de dahil herkes bu kurallara tabidir. Güç kullanımı kişisel değil, kurumsaldır.
Anladım. Bu da bizi doğal olarak devlet kavramına getiriyor. Modern devlet bu yasal akılcı otoritenin en somutlaştığı yapı belki de. Hani Weber'in meşhur bir tanımı var ya, belirli bir toprak üzerinde meşru fiziksel güç kullanma tekelini elinde bulunduran yapı diye.
Evet, o tanım çok temel. Modern ulus devletler genelde bu çerçeveye oturuyor. Ama tabii tüm devletler aynı değil. Mesela otoriter ve totaliter rejimler var. Bunların farkı önemli.
Evet, nedir temel farkları?
Şöyle diyelim. Otoriter rejimlerde iktidar genellikle tek bir liderin veya küçük bir grubun elinde toplanır. Siyasi katılım sınırlıdır, muhalefete pek alan bırakılmaz. Ama toplumun her alanını kontrol etme gibi bir iddiaları yoktur genelde.
Hı hı.
Totaliter rejimler ise çok daha ileri gider. Sadece siyaseti değil, ekonomiyi, kültürü, eğitimi, hatta bireylerin özel hayatlarını bile. Yani toplumun tüm dokusunu mutlak bir kontrol altına almayı ve belirli bir ideolojiye göre biçimlendirmeyi hedefler. Özel alan, kamusal alan ayrımı neredeyse kalmaz.
Anladım. Çok daha kapsayıcı bir kontrol yani totaliterlikte. Peki bu baskıcı rejimlerin karşısında duran demokrasiye gelirsek, en bilinen tanımıyla halkın egemenliği. Ama günümüzdeki uygulamalar daha çok temsili demokrasi şeklinde oluyor, değil mi?
Evet, yani modern kalabalık toplumlarda herkesin her karara doğrudan katılması pek mümkün değil. O yüzden halk genellikle belirli aralıklarla temsilcilerini seçiyor ve yönetim bu temsilciler aracılığıyla yürütülüyor. Liberal demokrasilerde ise bu temsiliyetin yanında başka şeyler de var tabii. Temel hak ve özgürlüklerin güvencesi, hukukun üstünlüğü, güçler ayrılığı ve tabii düzenli adil seçimlerle iktidarın barışçıl yollarla el değiştirebilmesi gibi ilkeler esas.
Anladım. Peki tüm bu siyasi tartışmaların, farklı yönetim anlayışlarının, toplumsal taleplerin arkasında yatan daha geniş fikir sistemleri var. İdeolojiler.
Farklı siyasi duruşları nasıl anlamlandırabiliriz bu çerçevede? Liberalizm, muhafazakarlık, sosyalizm gibi.
Nasıl bir toplum istediğimize dair bir vizyon sunar aslında. Siyasi eylemlere de rehberlik eder. İşte liberalizm mesela, bireysel özgürlüğü, sınırlı devleti, serbest piyasayı vurgular.
Hmm.
Muhafazakarlık daha çok geleneksel değerleri, var olan toplumsal düzeni korumayı öne çıkarır. Değişime biraz daha temkinli yaklaşır.
Evet.
Sosyalizm ise toplumsal eşitliği, kaynakların adil dağılımını, ortak mülkiyeti hedefler. Faşizm var tabii, devleti, milleti aşırı yücelten, otoriter, baskıcı bir ideoloji. Sonra neoliberalizm var. Piyasa mekanizmalarının her alanda etkili olmasını savunur. Bir de sosyal demokrasi var, o da piyasa ekonomisi içinde sosyal adaleti ve refah devletini güçlendirmeyi amaçlar. Bu ideolojiler, işte siyaset sahnesindeki farklı pozisyonları, tartışmaları anlamamıza yardımcı oluyor.
Gerçekten öyle. Bugün siyaset sosyolojisinin temel kavramlarına epey bir daldık. Siyasetin toplumsal boyutunu, iktidarla otorite arasındaki o ince çizgiyi, Weber'in otorite tiplerini ve günümüzdeki yansımalarını konuştuk. Devlet nedir, farklı rejim tipleri nelerdir, demokrasi nasıl işler ve tüm bunların arkasındaki ideolojik çerçeveler. Oldukça kapsamlı bir tur oldu.
Evet, bayağı bir çerçeve çizdik aslında. Bu kavramsal araçlar artık cebimizdeyken, şimdi sizi şu soru üzerine biraz düşünmeye davet etmek istiyorum. Günümüz dünyasında özellikle teknolojinin bu kadar geliştiği, küreselleşmenin her şeyi etkilediği bir ortamda otoritenin meşruiyet kaynakları, hani o bahsettiğimiz gelenek, karizma, yasallık nasıl bir değişim geçiriyor olabilir? Acaba bu klasik ayrımlar bazı yeni dinamikleri, mesela sosyal medyanın etkisini falan açıklamakta yeterli mi? Yoksa yeni meşruiyet biçimleri mi ortaya çıkıyor? Bu soruların yanıtları bence siyasetin geleceğine dair de önemli ipuçları barındırıyor olabilir.